Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kemik kırma oyunu oynuyoruz. Böyle bir tane böyle kemik kıracağız. Görmüş olduğunuz gibi kemiklerimiz kırılıyor. Çık çık. Oyunun sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda oyunun sesi duyamıyorum ama inşallah duyuyorsunuz oyun sesi. Böyle kemik kırıyoruz işte. Allah Allah Allah, bomba. Bombaya çarptık vallahi ki patladık he. Allah Allah, 5000 para kazandık. 6000, 6000 aldık. Evet, 6000. 6000 para kazanıyoruz. Mükemmel. Burada böyle ki kemiklerimizi kırıyoruz. Takılma oğlum. Tamam. Siz bu oyunun olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum ama yani orada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Buralar yeni gelmiş bu arada. Güncellemeyi. Bilmiyorum yani. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum da yani en azından oyunu biliyorum yani arkadaşlar. Yani 41.000 para diyor. Yuh. 200 Robux'da da güçlendiriyor işte kemiklerimizi, daha çok kemiklerimiz kırılıyor, daha çok para geliyor. Buradan da materyal açıyoruz sanırım. <laughs> Sanırım. Evet, materyal açıyoruz buradan. Dur dakika. Oraya da mıydı? Allah. Ben içeriden gittim, rampadan atlayacaktım. Evet. Arkadaşlar şu anda yani kemiklerimizi kırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kemiklerimizi kırıyoruz. <laughs> Yani görmüş olduğunuz gibi kemiklerimizi kırıyoruz. Şöyle bu sokakını düzelteyim. Lan dur. Niye? Dur. Heh. Tamam. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle kemiklerimizi koyuyoruz işte. Yani kafa çarptığımız zaman daha çok kemik koyuyoruz. Allah! Allah, uçsaydık ya rampadan. Uçsaydık ne güzel oldu ya arkadaşlar. Allah Allah Allah, döne döne döne. Aa, kafa oy komurga. Ya çığlanmış şu an. Ne komurgası ne kafası. Tamam da yani ne komurgası ne kolu. Yani gördüğünüz gibi. Hepsini aynı seviye mi yapacağız? Tamam. Şimdi at da değil. Tam bunu da attı. Bunu da attı. Heh, tamam arkadaşlar. Bu da altın vücut var. Kaç Robux? 100 bin Robux. Kardeş bizim Robux'umuz yok. Nerede rampa? Rampa şuradan döndür. Gitsem nerede rampaya denk gelir. Şöyle. Heh, tamam. Rampaya denk geliyoruz. Hoppala. Uy. Kafa kafa kafada. Benim kafadan ne çok baba geliyor lan. Yok. Yok. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dur bir dakika. Şöyle Allah. Allah. Dur bir dakika. Arkadaşlar garip garip sesler geliyorsunuz. Takıldık da. Neden takıldık bilmiyorum da neyse. 3000 para geldi.
Aynı seviye yapabiliriz hepsini. Hepsini aynı seviye yaptık, evet. Ya çok fazla para gerekiyor ya bunlar için. Rampanın olduğu yerden şöyle akılalım. Tamam. Anam adam yapacağız. Uçtuk uçtuk uçtuk. Allah oy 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 oy. Oy, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Öyle çok fena kafa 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 şey kafayı kızdırdık hemen. Bombalara denk gelmedik. Olamaz, bombalara denk gelmedik Allah'ım. Allah Allah, kemiklerimiz kırılıyor. 5000 oldu şimdi de. 3 6000 oy oy oy. Takım oğlum, al kafa. Al sana. Allah senin belanı, neydi ne oldu? Çarpacak mı? Yok, çarpmadı. Çarpmadı yani, iyi ki. Hadi senin 20 seviye diyor. 20 seviye vücudu var adamın. Materyali değiştirmemiz gerekiyor şöyle. Materyali açalım. %3'lük bir şey gelsin, ne olsun. Ne olsun, güzel bir şey ver bize. Neden? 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 Allah'ım neden? Neden? Adamı 19, 20 falan, ben neden 3'üm? Olamaz. Olamaz. Olamaz şöyle. Şöyle tamam. Güzel arkadaşlar. Yani Allah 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 Allah. Elektrik mi? Elektrik nasıl çarptık lan bize? Bize elektrik nasıl çarptı lan? Ola elektrik çarpıyor. O da bir elektrik çarpıyor lan vallahi. Elektrik mi çarpıyor bana mı öyle geliyor? Allah. Oğlum mesela elektrik çarpıyor. Elektrik. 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 Elektrik gücü. Elektrik. Elektrik. Altın. Altın oldu. Vallahi ki altın oldu. Nerede? Rampada uçmamız gerekiyor çünkü şöyle şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Hem altın hem elektrik çarpıyor bazen, hem de 7 20 bilmem. Ulan elektrik çarpıyor. Çok fena elektrik çarpıyor lan. Oğlum elektrik çarpmasın. Elektrik çarpsın. Elektrik çarpsın. Daha çok elektrik çarpsın. Ne olsun? Ne olsun, daha çok elektrik çarpsın. Ne oluyor? Ne oluyor? Baya fazla para kazanıyoruz lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Baya fazla para kazanıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Elektrik çarpıyor lan. Elektrik nasıl çarpıyor lan bana? Elektrik nasıl çarpıyor? 3 ile çarpıldı. 26 bin falan. Nasıl vücut lan öyle? Top top söyle. Zıplayabiliyorum. Yaşasın. Kardeş nasıl vücut? 9. seviye vücut yapmış adam. Ben de üstten çıkayım kardeş. Yok. <laughs> Zaten şakaydı da. Neyse. Şöyle ilerleyelim.
Arkadaşlar böyle kemik kırıyoruz işte. Yani siz böyle biliyorsunuz, anlatmayayım da yani işte böyle kemik kırıyoruz. Yani daha anlatayım bilmeyenler için. Böyle kemiklerimiz kırıyor. Nasıl elektrik çarpıyor bilmiyorum. Elektrik mu denk geldi bilmiyorum da. Yani böyle böyle çarpıyoruz işte, kemiklerimizi koyuyoruz. Çok fena elektrik çarpıyor. Elektrik çarpıyor da bazen nasıl elektrik çarpıyor bilmiyorum. Elektrik mu çıktı bilmiyorum da. Yani işte böyle elektriklerimiz çarpıyor. Elektrikler Allah, böyle elektrikler çok fena çarpıyor. İşte böyle 8000 para kazandık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle çekeyim şurada bir dakika. 40. Evet. Yani vücut alabiliyorum. Yaşasın yeni vücut. Yeni vücut için bayağı fazla para istiyor, evet. Yıldız olduk arkadaşlar. Evet. 160.000 para istiyor. Son vücut için oha. Yani bildiğin oha. Cidden de oha yani. Nasıl var benim? Dur bir dakika. Ben uzaklaştırayım. Birazcık haritanın dışına gelelim. Haritanın dışı yok ya. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Allah domuzlara bak. Ulan bunlar ne? Haritanın altına geliyor. Bu nasıl bir şey? Haritanın altına geliyor. Allah! Haritanın Allah takıldık ya. 9000 para kazandık. Mükemmel. 15.000 paramız oldu. Tamam. Oğlum bu ne ya? Bu paralar ne? Çok fazla para istiyorsunuz kardeşim ya. Çıt çıt çıt. Şöyle 3'ünü 18 yaptım. Birisini 18 yapamadım ama olsun. Şöyle şu kenarda zıplayayım. Bu sefer nasıl olacak? Ben merak ediyorum. Evet. Zıpladım. Şöyle Allah. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok fena kemiklerimiz kırılıyor. Uçacağız şuradan. Allah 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 Allah. Bu ne? Bu ne? Allah bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Cidden yani. Evet Allah. Allah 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 Allah. Bu ne? Bu ne? 10.000 para kazanacağız. 10.000 oldu. Tamam. Şimdiden 10.000 oldu bile. 10.000'lerde para kazanmaya başladık bile arkadaşlar. Yani evet. <laughs> Yani ne oldu? Esasın 15.000 param oldu. Geçince Allah geçti vallahi. Diye bir düşüyorum. Bayağı fazla para istiyormuş arkadaşlar. Tamam ne oluyor? Aha da böyle. Tamam. Tamam şöyle tam kenardan atlasam. Ortadan mı? Şuradan atladım vallahi. Allah'ım cehennem o diye atladım vallahi.
Allah Allah, dikene girdik vallahi, çok fena dikene girdik, bu ne? Binlerde para kazandık bile. Oğlum ne bu? Yaklaştı. Ay, aha. Öyle işte çarpıyoruz. Oğlum dur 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 dur. Elektrik çarpıyor ya adama. Adama elektrik çarpıyor. Nasıl elektrik çarpıyor anlamadım ama. Yani elektrik çarpıyor bir şekilde adama. Allah! Elektrik çarpıyor adama. Allah Allah Allah. Kaç bin, 20 bin olacak mı burada çarpa çarpa? 20 bin olacak mı? Allah Allah, olmadı 20 bin ama. 20 bin oldu. 20 bin. 29 bin hatta. Ne olacak? 29 bin oldu. Falan. Falan 29 bin oldu. Nerede? Pat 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 pat. Evet. Geliştirdim. 19 yaptım hepsini. <laughs> En çok kafa verdiği için en çok kafayı geliştireceğim. Bu kafa mı bilmiyorum ama sanırım bu kafa. Yani kafa kemiğimi geliştireceğim ben. Allah, düşüyoruz. Burada 60 kemik kırıyor, 60 kemik kırdım ama ne işe yarıyor anlamadım. Yani neymiş? Yani <laughs> Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor Allah'ım ne? Allah, kol kemiklerimiz kırıldı. Sürekli tabii ki de kol kırılıyor. Yani etrafımız komple kol olduğu için yani. Evet, kaburga kemiği, evet, göğüs kemiklerimiz de kırılıyor bazen, evet. Allah Allah Allah. Bu ne böyle? Lan mükemmel. Ben sürekli kafa kemiğimi mi geçtim ben ya? Pat pat. İki kere geliştirdim. Evet tamam arkadaşlar. Yani Allah anladım vallahi ki arkadaşlar yani. Buna giderken bir daha atladım. Nasıl oldu lan o? Bildiğin yani Allah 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 Allah. Bu ne böyle, bu ne böyle, bu ne böyle, bu ne böyle. Çok fena çarpıyor. Çok fena, Allah, patladı bomba. Bombalar patlıyor. Bombalar patlıyor, her şey patlıyor. Nasıl olabilir Allah'ım? Allah Allah. Durma. Durma, ilerle. Durmadan ilerle. Durmadan ilerle, olamaz. Allah kemiklerim. Hadi. Allah. Senin ben anlıyorum. Evet, bayağı para kazanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bayağı para kazanıyoruz. Şu ikisini bir geliştireyim. Ne oluyor ya? Bu ne? Hadi geliştirdim onu. Şu an 9 kaldı. <laughs> Evet arkadaşlar. Nereden yaparsak şurada atlayacağım ya benim sıra. Nasıl çok merak ediyorum. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir vücut ya? Allah. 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 Çok fena kalıyor canlarım. Allah Allah Allah. Bomba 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 bomba. Allah patladı bomba vallahi. Vallahi bomba patladı. Allah bu ne? Allah Allah Allah. Allah bu ne? Allah Allah. Bu ne? Allah. Allah. Durma Allah. Durma. Durma. 20.000 paraya ulaştık yaşasın. 20.000 para yapabiliyoruz artık. Hemen şurada bir soru işareti niye? Ne kardeş? Soru işareti ne? Anlamadım ama neyse. Tamam. Şunu bir geçtim. Hoppala. Hoppala korkuyorum. Allah ki geçtirdik. İkiz kardeşler neden öyle? O. İkiz kardeşler gelin buraya ikiz kardeşler. Oo, ikiz kardeşleri göremedim. Kaç olduklarını. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah bir yere uçtu vallahi. Bir yere uçtu. Allah bu ne bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Allah bu ne? Bu ne Allah'ım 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 Allah'ım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle ilerlersek mükemmel bir tane para kazanacağız. Allah. Allah ki mükemmel oldu. Arkadaşlar bir param oldu. Tamam. Geçtireyim. Hangisi geçtiğim? Şunu geçtireyim ben. Hadi hadi bir tane de seni geçtireyim. Hadi. Tamam. Hop. Şöyle. Allah niye uçuyoruz? Allah Allah. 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 Ne tarafımız kol. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Allah. Uçtuk uçtuk bu ne? Uçtuk kardeşim bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Kemiklerim çok fena kalıyor arkadaşlar. Allah. Ayakta mıyım lan ben? Ben nasıl? Allah. Şöyle. Evet. Arkası görünüyor mu ya? Yok görünmüyormuş. <laughs> Ben kız bir an görünüyor sandım ama görünmüyormuş. Tamam. Atladım. Bir daha atlayayım. <laughs> Hepsi yemeğe şu anda. Evet. Ne? Gruba katıl diyor. Sanırım bilmiyorum. Anlamadım. Bir tarafı gezelim birazcık ya. Oyunu bir keşfedelim. Ne diyorsun kardeş? Ne diyorsun? Ama ona gitmem gerekiyor. Ben kimin karşında bunları verdim. Tamam.
Altı bin. Bunlar neden geçemiyorum ya? Bunun arkasında ne var? Anlamadım. Şöyle atlasam. Ha, da atladım. Tamam. Tamam. Arkasında şöyle atla. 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 Şöyle bir şey. Allah. Allah. Düştüm vallahi. Neye düşeceğim? Uzay boşluğuna bir düşerim. Uzay boşluğuna düşmeyeyim olsun. Hadi. Kapat kardeşim ya. Neden? Anlamadım. Ha. Şuradan mı gideyim? Vallahi ne var? Burada ne varmış? Bilmiyorum. Hoppala atladım vallahi ki. Hoppala da. Bir daha. Ah. Hayır, neden düşerim ya ben şey. Uzay boşluğuna düşeyim ben. Uzay boşluğundan düşeyim. Ben. Uzay boşluğuna düşmek istiyorum ben. Uzay boşluğuna. Ya şuradan bir geçeyim, ne varmış görmek istiyorum ya. Her şeyim yok. Ne bir tuhaf da. Hoppala hoppala hoppala. Aa! Hoppala hoppala hoppala. Tamam arkadaşlar, şöyle ilerleyelim dikkatlice. Hoppala aklım. Ne olmuş? İyice duvara yaslansam yok. Yok yok. Olmuyor. Yani olmuyor da neyse. Kemiklerimizi kıralım biz. Ne yapmış? Oha. Ne var? Ulan uzay boşluğuna düşeyim. Evet, neyse. Tamam arkadaşlar. Ne diyelim? Hemen. Arkadaşlar geliyoruz. Aa, Allah Allah Allah. 2000. 2000 oldu burada bile. 2000 oldu burada bile. Burada 2000 oldu bile. Hadi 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 hadi. Ola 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 ola. Allah Allah Allah. Bu ne be Allah'ım. Allah'ım bu ne, Allah'ım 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 bu ne. Dur bir dakika. Şöyle mouse'u. Dur bir dakika Allah. 20.000 olacak. 20.000 kemik kırdı. Lan lan 20.000 olmadı. Neden? 3 katı. 59.000. 59.000 para geldi lan tekte. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir Allah'ım? Nasıl olabilir? Bir dakika. 20.000, 20.000, 30.000, 40.000, 42.000, tamam. Bitiyor sanıyorum. Hop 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 hop. Yetti. Nasıl olsa da yetti. Ha. Son paramla da kafayı güçlendiriyor. Son paramla da kafayı güçlendiriyor. Evet arkadaşlar. Son bir kere daha atlayayım. Elmas bir. Elmas olacağım. Elmas olacağım. Elmas. Elmas olacağım. Altın olmayı geçtim. Elmas olacağım. Elmas. Allah. Allah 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 Allah. Bu ne? Onu onu onu.
Ya neden denk gelmedi? Niye 3 kat? Ya altının boşa gitti altın. Altın altın boşa gitti altın. Neden? Neden altın? İkisi birden güçlendirebilirim. Yok olmadı. Belki de oyunu baka sokup ikisi birden güçlendirebilirim sandım ama olmadı. Sen ne yapıyorsun? Zıplaya zıplaya bunun üstüne mi çıkmaya çalışacağım? Zıplaya zıplaya bunun üstüne mi çıkmaya çalışacağım? Tıt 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 tıt. Olmadı. Al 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 al, hadi hadi çıkacağım. Çık çık Allah. Çık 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 ama. Aha da çık. Düştü. Hadi senin o şeyin neydi ya? Öyle. Geliyor senin şeyin. Saçın üstüne düşecek. Ana ana ana. Lan adamın içine girdi. Adamın içine girdi. Ne yapacak? Aha ne nasıl hadi. Geldi mi gerçekten? Anlamadım ha. Nasıl alıyor? Videoyu bitireceğim bu arada arkadaşlar burada. Yani merak etmeyin, videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğiz burada. Yani onunla uçtuk uçtuk. Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor oğlum? Allah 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 Allah. Neye gidiyoruz? Allah şöyle kenarlara gitti, kenarlara gitti, kenarlara gitti, kenarlara gitti. Allah takıl ama. Nasıl ama? Tamam tamam tamam. Uçtuk. Allah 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 Allah. Evet, takılmadan Allah Allah. Lan neden 20.000 olmuyor bu ya? 20.000 neden olmuyorsun? Ha tamam, çarpı 21.000. Tamam kardeşim. Tam metaller açayım. Bayağı da metaller açmıyorum. 10.000 parayı açtım. Geliyor. Geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Güzel bir şey. Lan o niye gelmedi ya? Balık neden gelmedi ya? Neden? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir şey? Bilmiyorum, anlamadım. Neyse. Anladım. İkiz kardeşler. 10 seviye. Tamam. İkiz kardeşler 10 seviye. Ha neden böyle bir şey oldu? Şimdi. Ben bozuldu. Yok o zaman şu an. Allah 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 Allah. Allah Allah ki ilerliyoruz. Oğlum kemiklerimi kırdı artık. Oğlum kemiklerimi kırdı artık. Oğlum kemiklerim kırılmıyor. Oğlum kemiklerim kırılmıyor. Oğlum nasıl kemiklerim kırılmıyor ya? Oğlum nasıl kemiklerim kırılmıyor ya? Oğlum nasıl kemiklerim kırılmıyor? Oğlum nasıl kemiklerim kırılmıyor? Oğlum oyun baka girmiş olmasın. Oğlum kemiklerim kırılmıyor. Oğlum kemiklerim kırılmıyor falan da atmıyor. Nasıl sertçe çarptım ya ne oldu? Aa, ne oldu? Ne oldu? Lan bu ne? Hiç kemiğim kırılmadı. 66 seviye ne oldu?
66 seviye nasıl? 66 seviye nasıl bir şey? 66 seviye nasıl bir şey lan? Neyse, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Son güçlendiğim. Heh. Arkadaşlar bir gün farklı bir oyuna girdik. Ve de o kadar pahalı gitti ki her şey, kendimi güçlendiremedim bile. Yani o yüzden videoyu kapatıyorum. Bu da bay bay.